Nokta TV'den herkese merhabalar. Ben Metin Sekin, ailenizin spor eğitmeni. Yeni bir hafta, yeni bir egzersizlerle sizlerle beraber Nokta TV'deyiz. Bu hafta sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? İç bacak egzersiz çalışacağız. İnsanlarda yağ yakımı en zor olan kısımdan bir tanesi alt karın, ikincisi iç bacak. O yüzden ne yapacağız? Bu hafta sizlerle beraber iç bacak egzersizleri çalışacağız. Önce her zaman söylediğim gibi antrenman önce ısınmak zorundayız. Eğer antrenman önce ısınıyorsak sakatlığı ortadan kaldırmış olacağız. Hazır mıyız? Evet, hazırız. Hadi. Hadi başlayalım o zaman. Evet, küçük bir ısınmayla beraber parmak uçlarından yukarıya doğru küçük küçük yukarı sıçrıyorum. Evet, rahat bırak kendini, çok sıkma. Kollarını serbest bırak. Nefes alışını rahatlat. 1, 2. Süper. Olduğumuz yere küçük koşalım. Eğer evde bisikletle koşu bandı varsa onunla da ısınabilirsiniz. Şimdi öne doğru yüzeceğiz. Yüz bakalım. Kollar düz. Sırtını düz yapmaya çalış. Her kulaç attığında nefesini boşalt. Son kez ve geriye doğru. Dirseklerden kürek kemiklerini sıkıştır ve hisset. Haydi gelsin. Süper. Şimdi sabahlar özellikle bunu yapmanız gerekiyor. Dik durdum ve karşıya baktım. Kalçam aşağı gösterecek şekilde. Bir sağdan içe doğru, soldan içe doğru. Bakın dizlerim içe doğru gidecek, tamam mı? Bacaklarımı ısındırmak zorundayım. Şimdi bir elim yerde, bir elim yukarıda. Bak bakalım yukarı iyice. Son noktaya. Baştaki pozisyona gel ve tekrar yukarıda. Hadi bir kere daha yapalım. Son kez yapacağız. Ve ayaktayız. Ayak bileklerini ısıtalım. Soldan sağa doğru eklemleri ısıtmak hem sakatlık riskini azaltır hem de daha rahat hareket etmemizi sağlar. Süper. Şimdi diğer tarafa. Bileklerden çevir bak, bileklerden çevir. Noktadan çevir. Evet, süper. Şimdi 4 egzersizimiz var. Her hareket 3 çarpı 20 kez yapacağız. Birinci hareketimiz sumo squat. İsterseniz size yandan göstereyim. Hareketi doğru görmenizi sağlar. Parmak uçlarım V şeklinde olacak şekilde. Yani sağ ve çapraz. Sumo, aklınızdan sumocular gelsin. V şeklinde gelirler ya. Evet, şimdi sandalye, arkamda bir sandalye olduğunu düşünün. Hayali bir sandalye. Bu amaç dizlerimiz öne doğru gitmesini engellemek için hayali bir sandalyemiz olacak. Ellerin pozisyonu fark etmez. Göğüs olabilir, karşı olabilir. Eller vücuttan uzaklaştığı sürece ağırlık merkezi zorlaşır. Şimdi eller önde olsun. Sandalye oturuyorum. Ve oturdum ve tam kalkmıyorum. Bacaklar tam düz olmayacak. Karşıya bakacak. Vücudum dik. Bakın kalçam ve başım aynı hizada olacak. Dik. Karşıya bakıyorum. Her elim nefesimi boşaltıyorum. 15 tekrar için hazırsak başlayalım. Gelsin. 1. Evet bak tam kalkmıyorum. Sandalye otur ve kalk. 2.
3, 4. Nefesini boşalt. Karın kaslarını sık. Dizlerin içe doğru gitmesine izin verme. 7. Nefesini boşalt. 8. Gelsin. 9. Son 5. Hadi gelsin. Son 4. Son 3. İç bacaklar yanıyor. Son 2. Son 1. Son kez yap ve bırak. Süper. Bugün sizlerle beraber hareketleri ikişer set yapacağız. Ama siz kaç set yapacaksınız? 3 set yapacaksınız. Aralarda kaç saniye dinlenelim hocam? İşte bacak bölgesi büyük bölge olduğu için 45 saniye civarı geçmesin. Hazırsak bir daha başlayalım mı? Hadi gelsin. Parmak uçları nasıldı? Tam çapraz karşıya bakacak şekilde. Vücudum tam karşıya bakacak. Kollar düz. Göğüs hizasında her aşağı geldiğinde nefesimi boşaltacağım. Hazırsak başlayalım. Gel. Süper. Ellerimi istediğim şekilde kullanabilirim. Omurgam öne doğru gelmediği sürece. Aşağı eğilmek yok. Hep karşıya. Evet, bir nokta belirle karşıda. O noktaya gözlerini kaçırma. Nefesini boşalt. Hadi gelsin. Evet. 7. 8. Hareketi biraz daha zorlaştırmak için kalçam biraz daha aşağı gelebilir. Biraz daha geldi. Hareket tamamen zorlaştı. Nefesini boşalt. Haydi bakalım. Son 3. Son 2. Son 1. Son kez yap. 10 saniye bekle. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bırak. Süper. İç bacakları yanmaya başladı. Dinleniyoruz. Eğer nefes nefese kaldığınızda ne yapacağız? Burundan derin nefes al. Hadi bir kere daha yapalım. Nabzın düzeldi. Evet. Son kez. Evet, şimdi ne yapacağız? Sumo squat'ta benzer bir hareket yapacağız. Fakat sağ ve sola gideceğiz. Yani 10 sağa gideceğiz. 10 sola sumo squat'ta kalarak yapacağız. Önce hareketi ben göstereyim. Sonra siz yapın, tamam mı? Yine parmak uçlarım V şeklinde karşıya bakıyor. Kolları pozisyonu tamamen size bağlı. Ama ben bunu seçiyorum. Şimdi sağa doğru gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Şimdi beraber yapacağız. Hazır mıyız? 10 sağ, 10 sol, parmak uçları V şeklinde dışarılara baksın. Ve squat pozisyonunu bozma. Eğer dizlerle ilgili problem varsa daha az bükülebilirsin. Hazırsak başlayalım. Pozisyonu aldım. Parmak uçları dışarı baktı. Kalçam geride. Kalçam önde olmak hep geride. Al kalçanı geriye. Sandalyeye oturuyormuş gibi unutmuyoruz hiçbir zaman. Kollar önde. Hazırsak sağa doğru 10 defayla başlıyoruz. Gelsin hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sola. 1, 2, yavaş acele etme. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Son kez yaptık ve bıraktık. Hissetmeye başladık.
Hareketlerimiz normalde kaçar set olacak? 3 set çarpı 15-20 tekrar arası. Örneğin hareketleri yaptınız. Hafif geldi. 4 sete çıkart. Ya da sayıyı arttır. Ya da ağırlık kullan. Tamamen hareketin zorlaştırması size bağlı. O yüzden bir set daha yapacağız. Tamam, ikinci hareketimizin ikinci hareketi. Sumo squat pozisyon her seferinde söyleyeceğim. Bıkmadan usanmadan sizinle beraber paylaşacağım. Gelsin. Bak iç bacakları hissediyorum. Üst bacakları hissediyorum. Gelsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi diğer tarafa. 1, 2, yansın. 3, 4, nefesini boşalt. 5, 6, of, 7, 8, 9. Son kez yaptık. Süper. Ne yapalım? Düzenle. Genellikle bizlere şöyle bir soru geliyor. Hocam antrenmanda su içilmeli mi? Su içilmemeli mi? Arkadaşlar tamamen bu kişinin yapısına bağlı. Bazı insanlar su içer, midesi bulanır. Bazı insanlar su içmediğinde vücuduna kramp girer. Siz tamamen onu deneme yanılmayla yapacaksınız. O yüzden çok kulaktan dolma bilgilerle kendinizi sınamayın. O yüzden ne yapıyoruz? Küçük bir su içelim. Hadi beraber içelim. Evet. Şimdi temel bir hareketimiz var. Lunge. Hemen hemen zaten bütün bacak egzersizlerinde kullanılan bir egzersiz. Hatta dün de soru olarak paylaştık. Özellikle hamstring çalışıyor. İç bacak biraz daha çalışıyor ve kalça çalışıyor. Yine ben hareketleri size yandan gösteriyorum ki hareketi daha doğru formunu görün diye. Önce gösteriyorum, izleyin lütfen. Ellerin pozisyonu size kalmış. Lunge. Bacağımı arkaya götürdükten sonra dizim aşağı doğru dikey olarak aşağı geldi ve yukarı kalktıktan sonra yapıyorum. En çok yapılan yanlış şu. Lunge yapıyor, bükmek yok. O yüzden bükmek zorundayız. Dizlerle ilgili sıkıntınız varsa az büküyoruz. Gelsin mi? 12 sağ yapacağız, 12 sol yapacağız. Hazırsak başlayalım mı? Ses alamadım. Tamam, başlayalım diyorlar. Hadi bakalım. Bük. 1. Tek bacak. Nefesini boşalt. Pozisyonu bozma. Dizini dikey olarak aşağı gelecek. Her seferinde nefesini boşalt. Hadi 5. 6. Gelsin. 7. 8. Bırakma. 9. Karşıya bak. Evet, odaklan. Sabit bir noktaya odaklan. 10. Son 2. 11. Gelsin. 12. Hemen diğer bacak. Aynı şekilde hiçbir zaman sağ ve sol bacak eşit değildir. O yüzden dengede olmaya dikkat et. Gelsin. 1. Evet. Nefesini boşalt. Sabit noktaya bak. Ben şu anda bakıyorum. Hem sizinle konuşuyorum. 6. Son 5. Son 4.
Son 3, 2, 1, son, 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 son. Ve bıraktım. Süper. Siz kaç set yapacaksınız? Parmakları göreyim. Evet, 3 set diyorlar arkadaşlar. Tamam, doğru bildiniz. Sorudan geçtiniz. Şimdi geldik 4. son hareketimize. Jump squat ama sumo squat yapacağız. Çünkü amacımız bugün ne? İç bacak çalışıyoruz. Evet, egzersizimizi bu arada nasıl yapmamız gerektiğini söyleyen insanlar oluyor genellikle. Nokta TV'de paylaştığımız YouTube egzersizlerinde hocam haftanın kaç gün egzersiz yapmamız gerektiğini söylüyorlar. Şöyle yapalım. Bir gün yap, bir gün dinlen. Bir gün yap, bir gün dinlen. Şimdi diğer hareketine geliyorum. Yine yandan göstereceğim size. Sumo jump squat diyoruz mesela. Minik bir sıçramam var. Ona dikkat edin lütfen. Aşağı geldikten sonra minik sıçrıyorum. Bak hoppa. Ayakların yerde teması kesilmesi yeterli. Çok abartmaya gerek yok. Aşağıda komşular olabilir. Sonra şikayet almayalım. Suç bana gelmesin. Tamam mıyız? Hadi gelsin. Eller karşıda. Ellerini aşağı doğru bastır, yukarı sıçra. Hadi bir daha. 2, 12 tane. 3, 14 olabilir. 4. Nefesini boşalt. 5, 6. Son 6 hadi gelsin. Son 5. Son 4. Dengeni kur. Son 3. 2. 1. Son kez. Ve süper. Bakın daha bir set yaptığımız halde yoruluyoruz. Siz düşünün. Bunu 3 set ya da 4 set ya da sayıları arttırın ya da ağırlık kullanın. Tamamen size bağlı. Buradaki amacımız herkese yönelik basic antrenman yaptırmak. Antrenman sonrası ne yapacağız? Mutlaka vücudun çalışmaya ihtiyacı olduğu kadar esnetmeye de ihtiyacı var. Ne yapacağız? Yandan bacakta küçük esnetelim. Kollar yukarıda ve bak. Süper. Bacak değiştiriyoruz. Mutlaka antrenman sonrası esnetme yapmak zorundasınız çünkü ertesi gün vücuda biriken laktik asit kas ağrısına sebep verir. Ondan sonra Metin hocam yaktın bizi, kulaklarımızı çınlattın demeyin. Zaten salonda bununla çok karşılaşıyoruz. Bir de lütfen siz de benim kulaklarımı çınlatmayın. Parmak ucuna çekelim. Hamstringler, arka bacak kas grubu esnesin iyice. Lütfen esnetmeye önem verin. Son kez. Eller kalçanın arkasında. Biraz omurgayı rahatlatalım. Aşağı doğru bastır ve yukarı bak. Evet, başımızdan çekelim. Son esnememiz. Her hareketimiz kaçar saniye? 15-20 saniye arası. Antrenman sonrası esnetme yapmayı unutmayın. Ve öne doğru yapıyoruz. Son kez geriye doğru parmak uçlarından destek alarak.
Evet, bugün ne yaptık sizlerle? Bugün iç bacak egzersizleri yaptık. Nokta TV'de bizi izlemeye devam edin. Yeni haftalar, yeni egzersizlerle başlar. Kendinize iyi bakın. Ben Metin Tekin. Hoşça kalın.